Bu hafta Amerika'da sınavsız üniversite imkanlarını konuşacağız. Merhaba Şevval.
Merhaba Başak.
Amerika'da lisans programları ile ilgili bize biraz bilgi vererek başlamak ister misin?
Memnuniyetle. Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Amerika'daki lisans okuma ve sınavsız üniversite süreçlerine giriş yapmadan önce biraz Amerika'daki üniversite sistemiyle ilgili bilgi vererek başlamak istiyorum aslında. Eminim birçoğunuz Amerika'da üniversite okuma ile ilgili araştırmalarınızı yaptınız. Google'dan da olsa ufak bilgiler edindiniz ve bugün bu videoda bizlere zaman ayırıyorsunuz. Dolayısıyla da ben bu videoda biraz daha farklı internette göremeyeceğiniz bilgilerden bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle Amerika'daki üniversiteler neye göre sıralanıyor, nasıl bir sistem var? Bununla başlamak istiyorum. Amerika'da bildiğiniz ve gördüğünüzü tahmin ettiğim üzere beş binin üzerinde üniversite ve kolej var. Peki siz neye göre karar vereceksiniz ya da sıralamalardan nasıl emin olacaksınız? Nereye bakmanız gerekiyor? Aslında Amerika'daki üniversite sayısı dünyadaki genel üniversite sayılarına göre çok daha fazla olduğu için kendi üniversite sıralama araçları var. Burada da en güvenilir ve prestijli kaynağın U S News Reports olduğunu söyleyebilirim. Bu sıralama aracısı üzerinden baktığınızda, incelediğinizde aslında Amerika'daki üniversiteleri daha rahat anlama ve yorumlama şansınız olur. Bunun yanı sıra da e, geçmiş yıllarda yapılan araştırmalara ve verilere göre yaklaşık dört yüz elli binin üzerinde uluslararası öğrenci bugüne kadar Amerika'da üniversite eğitimini tamamlamış. Bunun bir nedeni var. Bence en yaygın nedeni Amerika'da dünyanın en iyi üniversitesinin de en akademik anlamda yoğun olmayan, tırnak içinde kötü diyebileceğimiz üniversitesinin de kendine bir yer bulması. Yani sistem size oldukça fazla ve çeşitlilik gösteren üniversite ve bölüm imkanları, birazdan konuşacağız, lisans çeşitleri ve daha birçok fırsat sunduğu için her sene Türkiye'den ve dünyadan birçok öğrencinin tercih etme nedeni oluyor.
Kolej ve üniversite arasında nasıl farklar bulunur? Bunları biraz açıklayabilir misin?
Tabii ki Başak. Şimdi az önceki soruya cevaben üniversite ve kolej sayılarından bahsettim. Bu da yine en çok gelen sorulardan bir tanesi. Üniversiteye mi gitmem lazım yoksa koleje mi gitmem lazım? Arkadaşlar aslında her ikisinin de arasındaki farklar çok basit ve anlaşılabilir düzeyde. Kolejler biraz daha meslek hayatına sizi daha hızlı sürede hazırlayabilecek, daha pratik eğitim metotları sunan ve biraz daha sosyal bilimlere daha ağırlık veren programlar içeriyorlar. Üniversitelerse tabii ki daha akademik kadroları geniş, biraz daha bölüm sayısı anlamında farklı ve çeşitlilik ve sayıca da fazla bölüm imkanı sunan eğitim kurumları.
Bunun yanı sıra da e, kampüs olanakları açısından eğitmen kadrosunun e, geçmişi ve rakam olarak da sayı olarak da fazlalığı anlamında üniversiteler biraz daha avantajlı pozisyonda diyebiliriz. Ama her iki kurumun da kendine has e, bir öğrenci profili olduğuna inanıyorum ben. Yani kolej öğrenci tipi de var Türkiye'de. Üniversitelere gitmesi gereken, üniversitelerde daha mutlu olacak ve daha başarılı olacak öğrenci profili de var. Burada aslında bizimle iletişime geçtiğinizde biz bu tanıyı elimizden geldiği kadar sizlere açıklamaya, anlatmaya ve sizi en mutlu edecek seçenekle buluşturmaya çalışıyoruz. Ama şunu da unutmayın, Amerika'da her zaman üniversite mezunu olabilmek için, biliyorum hala daha anne ve babalarınızın isteği bu yönde, bir fırsat var. Çok yaygın olan bir transfer süreci var. Yani kolejlerde sunulan iki yıllık Association diye geçen ön lisans diplomalarını tamamlayan öğrenciler kredilerini aldıkları dersleri saydırarak Amerika'daki üniversitelere geçiş yapabiliyorlar. Ama az önce sıraladığımız farkları biraz daha toparlamamız gerekirse akademik kadro çeşitliliği, bölüm çeşitliliği, kampüs olanakları ve tabii ki bunun yanı sıra fiyat ve ücretlendirmeler en temel farkları bu iki kurumun.
Peki, Amerika'da kolej ilgisi ve üniversite perspektifiyle eğitim almak mümkün mü?
Amerika'da kolej ilgisi ve üniversite perspektifi dediğimiz zaman aslında şunu ortaya çıkartıyoruz anlam olarak. Kolejlerde aslında baktığımız zaman sınıf mevcudiyeti daha düşük. Dolayısıyla biraz daha bireysel ilgi görebildiğiniz bir eğitim kurumu içerisinde oluyorsunuz. Fakat üniversitelerde tahmin edebileceğiniz üzere daha fazla öğrenci mevcudiyeti olduğu için biraz daha self-study isteyen eğitim kurumları oluyor üniversiteler. Ama tabii ki Türkiye'den üniversite seçimi yapmak isteyen, yine de kolejde değil ama üniversitenin içinde eğitim almak isteyen ve İngilizce seviyesi de biraz daha direkt istenilenin altında olan öğrencilere biz uluslararası sınıflarda ilk seneyi biraz daha entegre, daha iyi ilgi alabilecekleri bir ortamda geçirmelerini sağlıyoruz. Bunu da anlaşmalı olduğumuz üniversiteler üzerinden yapıyoruz. Anlaşmalı olduğumuz üniversitelerin içerisinde yine Amerika'nın U S News Report sıralamalarına göre en iyi iki yüz üniversitesi içerisinde sayabileceğimiz Cleveland State Üniversitesi, işte aynı zamanda San Francisco State Üniversitesi, Adelphi Üniversitesi gibi üniversitelerde uluslararası öğrenci yılı dediğimiz yıl içerisinde I E L T S seviyeniz genellikle üniversitelerde altı ve üzeri istenir direkt giriş yılları için. Ama bizim sunduğumuz fırsatlar sayesinde dört buçuk ve üzeri olduğu zaman sizleri hem İngilizce becerilerinizi geliştirebileceğiniz hem de sene kaybetmeden üniversitenin birinci yılını da okuyabileceğiniz programlarla buluşturuyoruz. Bu uluslararası öğrenci yılı sayesinde hem İngilizce seviyeniz gelişiyor, hem sene kaybetmemiş oluyorsunuz, hem de aynı zamanda daha sosyal ve daha ilgi oranının yüksek olduğu bir yıl geçirebiliyorsunuz. Bu da size Amerika'daki dört yıl sürecek lisans sürecinizde oldukça avantajlı bir kapı açmış oluyor.
Amerika'da lisans derecesi nasıl edinilmektedir?
Amerika'daki aslında üniversiteyi neden Amerika'da tercih ederizin yine cevabı olabilir bu. Birçok farklı alanda lisans imkanı sunuluyor. Yani bunlar nasıl oluyor derseniz lisans diplomalarınızın türü değişkenlik gösteriyor. Bachelor of Arts, Bachelor of Science ve Bachelor of Fine Arts dediğimiz üç farklı diploma türü var Amerika'da lisans eğitimi almak isteyen öğrenciler için. Bachelor of Arts biraz daha e, sosyal bilimler ağırlıklı eğitim programlarında sunuluyor. Bachelor of Science adı üzerinde biraz daha bilim alanında diplomalara verilen isim. Matematik gibi, bilgisayar mühendisliği gibi, ekonomi gibi, fizik gibi alanlarda eğitim alacak öğrenciler eğitimlerinin sonunda Bachelor of Science diploması alıyorlar. Ve Bachelor of Fine Arts'ta biraz daha eğitimin üçte birinin görsel sanatlar ve e, iletişim alanında olduğu, yine üçte birinin tarih ve üçte birinin de biraz daha liberal sanatlar üzerine yoğunlaştığı eğitim türleri. Burada hedeflediğimiz şey aslında şu: sizleri ilgi alanlarınıza daha çok yönlendirerek üniversite sürecinizde hem sizin ilginizi çekebilecek hem de daha başarılı olabileceğiniz derslerle donatılmış bir eğitim sisteminden geçirerek kariyer hayatınızda daha donanımlı, daha mutlu ve daha başarılı bireyler haline getirebilmek.
Şevval, peki öğrenciler ders seçimlerini nasıl yapıyorlar?
Öğrenciler ders seçim zamanı geldiğinde aslında Türkiye sistemiyle de birazcık böyle ilk etapta şaşırdıkları ve çok mutlu oldukları bir sistemle karşı karşıya kalıyorlar. Amerika'da her bölüm için, üniversitelerde sunulan her ana bölüm için belirli başlı zorunlu almanız gereken dersler oluyor yıllık sistemde. Bu yıllık sistemde almanız gereken derslerin yanı sıra kendi ilgi alanınıza göre aynı fakültede farklı bölümlerden veya bazı özel durumlarda farklı fakültelerden de dersler alabiliyorsunuz. Bu sistemle eğitim alan öğrenciler az önceki cevapta da aslında bahsettiğim gibi biraz daha kendini daha farklı alanlarda, farklı perspektiflerde geliştirme şansına sahip oluyor. Örneğin ekonomi major'ı yapan bir öğrenci psikoloji e, minor'ı da yapabiliyor eş zamanlı olarak. Yani hem yan dal yapabiliyorsunuz hem de e, çift diploma imkanı gibi bir şeye de çok e, gerek kalmadan bu bilim dalıyla alakalı en azından introduction derslerini, tanıtım derslerini ders programınıza e, kayıt ettirip bu dersleri de yıl içerisinde görebiliyorsunuz. Yine mezuniyet zamanı geldiğinde bu farklı alan dersleriniz de kredi hesabına sayılarak total bir kredi değerlendirmesi üzerinden mezun oluyorsunuz.
Başvuru için gerekli evraklar neler ve öğrencilerin herhangi bir sınava girmesi gerekiyor mu?
Çok güzel bir soru. En sık aldığımız sorulardan biri. İkinci soru zaten Türkiye'deki öğrencilerin Amerika'daki üniversitelere bakış açısını belirliyor. Bizim en sık aldığımız sorulardan biri, Amerika'da üniversite okumak istiyorum ama sadece İngilizce seviyemi sunmam, kanıtlamam yeterli değilmiş. A C T gibi, S A T gibi sınavlara girmem gerekiyormuş. Bir de bunun yanı sıra A P derslerine tabi olmam gerekiyormuş ama ben bunların hiçbirini tamamlamadım. Türkiye'de lise döneminden geçtim ve Türkiye'deki lise diplomamla doğrudan birinci sınıfa yerleşmem mümkün değil. Bu kanı tamamıyla yanlış arkadaşlar. Tabii ki yabancı bir ülkede üniversite eğitimi almak istediğinizde o ülkede lise eğitimi, lise müfredatını almış öğrencilerin tabi olduğu süreçleri izleyen öğrenciler daha iyi nitelikli okullara daha kolay yoldan yerleşebiliyorlar. Biz Endless Abroad olarak bu alanda da faaliyet gösteriyoruz. Yani bu kısımda da öğrencilerimize yardımcı oluyoruz. Ancak eğer ki hedefiniz az önce bahsettiğim gibi Amerika'da bulunan e, en iyi iki yüz okulun içerisinde bir okula yerleşmekse, yani Amerika'daki en iyi beş okulu on okulu hedeflemiyorsak burada herhangi bir ekstra A C T, S A T gibi bir sınav sonucu sunmanıza gerek yok. Bu sınavları alabilirsiniz. Başvurunuzu güçlendirmek, burs sürecinde avantaj elde etmek adına bu sınavlardan yararlanabilirsiniz. Ama teorik olarak başvuru evrakları arasında uluslararası öğrenci olduğunuz için böyle bir ekstra sınav sürecine girmenize gerek yok. Biz Endless Abroad Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı olarak hangi evraklar üzerinden Amerika'daki üniversite başvuru sürecinizi yürütüyoruz peki? Hemen bunlara göz atalım. Öncelikli olarak tabii ki öğrenim görmeye devam ediyorsanız transkriptiniz, öğreniminizi tamamladıysanız transkriptinizin yanı sıra da diplomanızı istiyoruz. Ee, öğrenimle alakalı yeterliliklerinizi bu iki belgeyle kanıtlıyoruz. Bunların yanı sıra eğitim dışında ekstra bir faaliyete katıldıysanız, sanat, spor olabilir, gönüllü bir projeye katılmış olabilirsiniz. Veya bunların yanında ekstra sunmak istediğiniz yeterlilikler olabilir. Bunların da yine sertifikalarını istiyoruz. Ekstra olarak bir C V de hazırlayabilirseniz sizi ve çalışmalarınızı anlatmak adına daha pratik bir evrak da okula sunmuş olursunuz. Bunu da yine lisans düzeyinde bile olsa öğrencilerimizin sağlamaları oldukça avantajlı. Ve en önemli evrak aslında motivasyon mektubu. Yani sizlerin başvuru yapmak istediğiniz üniversite, Amerika'yı neden ülke olarak seçtiğiniz ve ilerideki kariyer yaşamınıza bu üniversitede bu bölümü okumanın neler katabileceğiyle alakalı hedeflerinizden, kendinizden bahsettiğiniz ve sizi tanıtan bir motivasyon mektubu oldukça önemli. Burada üniversitelerin sizi burs konusunda önceliklendirmesinden tutun, programlarda kabul vermesine kadar birçok aşamada motivasyon mektubunuz çok kilit bir rol oynuyor. Aslında bu noktada bizler de size motivasyon mektubu redaksiyonları ile alakalı elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Ve ekstra olarak da akademik bir referans belgesine mutlaka ihtiyacınız var. Eğer ki yaptığınız gönüllü çalışmalar ve projelerinizden edinebileceğiniz iş referanslarınız varsa bunların da mutlaka dosyanızda olmasında fayda var. Ve son olarak İngilizce yeterlilik belgeniz. İngilizce yeterlilik belgesi konusunda da I E L T S, TOEFL veya uluslararası geçerliliği olan bizim tarafımızdan da evet alabilirsin diye yönlendirme yaptığımız herhangi bir uluslararası sınavı tercih edebilirsiniz.
Henüz İngilizce yeterliliğiniz mevcut değilse veya İngilizce seviyeniz yeterli olduğunu düşünüyorsunuz ama bir sınava giriş yapmadıysanız da endişe etmenize gerek yok. Elinizdeki diğer saydığımız belgeler hazırsa şartlı kabul avantajı için şimdiden başvurunuzu yapabiliriz. Ve şartlı kabulünüzü aldıktan sonra üniversitenin size sağladığı zaman zarfında İngilizce sınavını da alabilirsiniz. İngilizce sınavı konusunda da Endless Abroad öğrencilerine özel sunduğumuz ücretsiz bir giriş sınavımız mevcut. Yine aynı şekilde danışmanınızdan bu sınavı isteyerek de tüm sürecinizi ilerletebilirsiniz.
Her şey tamam. Amerika'da eğitim almaya karar verdik. Peki başvurular ne zaman?
Başvuru tarihleriyle alakalı da şunu söyleyebilirim. Şu anda videoyu çektiğimiz dönem itibariyle Eylül iki bin yirmi iki döneminin son başvurularını alıyoruz. Ama bizim başvurularımız yıl boyunca devam ediyor. Bunu da nasıl sağlıyoruz? Amerika'daki üniversitelerin esnek başlangıç tarihleri var. Yani siz güz döneminde de eğitiminize başlayabilirsiniz, kış döneminde de veya bahar döneminde de. Bu konuda da öğrencilere tavsiyemiz, hedeflediğiniz tarih, üniversite başlangıç tarihinizden bir sene önce üniversite başvurularınızı en az yapmaya başlarsanız en iyi kontenjanların bulunduğu dönemde başvuru işlemlerinizi gerçekleştirirsiniz. Yani burs süreçlerinde bunun yanı sıra, e, üniversitelerden kabul alma oranı olarak da yüksek olan bir dönemde başvurunuzu yapmış olursunuz. Ama bu Eylül döneminde de başvurusunu tamamlamak isteyen öğrencilerimiz varsa ortalama Temmuz ortasına kadar biz başvuruları almaya devam ediyor olacağız.
Konaklama süreciyle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Başvurularımızı yaptık, kabullerimizi aldık, dil belgemizi teslim ettik, üniversite depozitomuzu ödedik ve kaldı konaklama. Konaklama konusunda da üniversitelerin içerisinde bulunan kampüs konaklama dediğimiz yurt imkanları oldukça yaygın öğrenciler arasında. Biz de bu konuda alternatif sunmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ancak şunu hatırlatmakta fayda var. Uluslararası öğrencilerin ilk sene üniversitenin sunduğu bir konaklama imkanında kalmaları gerekiyor. Kampüs içerisinde veya kampüse beş on dakika mesafede üniversitelerin kendi yurtlarını organize ediyoruz öğrencilerimiz için. Burada öğrencilerin birden fazla yurdu tercih edebilme ve tercih sırası belirleyebilme gibi bir şansları oluyor. Yani bizim, e, sizlere sunduğumuz oda türü ve yurt tipi konusunda seçimlerinizi yaptıktan sonra bunu üniversiteye bildiriyoruz. Üniversitenin de size sağladığı, evet şu seçenek uygundur bizim için de bunda kalabilirsin dediği yurt opsiyonuyla alakalı da yine ödeme süreçlerinizi bizler takip ediyor oluyoruz. Amerika'daki üniversite yurtlarının ödemelerini genellikle dönemlik olarak gerçekleştirebiliyorsunuz ve fiyatlandırmaları da dönemlik üç bin dokuz yüz dolardan başlıyor.
Amerika'da üniversite öğrencileri çalışma izni alabiliyorlar mı?
Amerika'da üniversite öğrencileri eğitim alırken çalışma izni alabiliyorlar. Ortalama part-time yirmi saatlik bir çalışma izni hakkı elde ediyorlar. Fakat bu çalışma süreci kampüs içiyle sınırlı oluyor. Veya yine okudukları bölümle alakalı bir işte staj yaparken bu çalışma izni de aktif oluyor. Yani kullanabiliyorlar. Ama burada bu noktada eğitimi bittikten sonra çalışma izni süreciyle alakalı merakı olan öğrencilerimiz için güzel bir haber vereyim. Amerika'da lisans, ön lisans bölümlerinden mezun olan öğrenciler ekstra bir yıl çalışma izni alıyor. Ve S T E M alanlarından mezun olan öğrencilerse iki sene ek uzatma hakkına sahip oluyor. Yani toplamda eğitim sonrası üç yıla kadar çalışma izni alabiliyor oluyorsunuz. Zaten birçok üniversitenin işbirliği içerisinde olduğu firmalar mevcut. Genellikle üniversiteden mezun olan öğrenciler veya mezun olduğu dönemde staj yapmak isteyen öğrenciler üniversitenin kendi kariyer merkezine başvurduğunda üniversitenin işbirliği halinde olduğu firmalarda C V'leri önceliklendirilerek mülakatlara tabi tutuyorlar ve çoğu öğrenci mezuniyete e, ramak kala işini de organize etmiş oluyor diyebiliriz.
Tüm bilgiler için çok teşekkürler Şevval. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim Başak. Öncelikle sana ve bizi izleyen herkese. Son olarak e, aslında Amerika'daki lisans başvuru ve üniversite okuma süreçlerini elimizden geldiği kadar bu videoda özetlemeye çalıştık. Ama daha fazla bilgi almak isteyen, burs süreçleriyle alakalı, başvuru süreçleriyle alakalı nereden başlayacağını bilemeyen öğrencilerimiz veya daha fazla bilgi almak isteyen, bizimle çalışmak isteyen öğrencilerimiz varsa da videomuzun altında bulunan açıklama kısmında bize nasıl ulaşabileceğinizi özetlemeye çalıştık. Yine sorularınız oldukça bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz veya dört yüz kırk dört üç altı yüz altmıştan ya da açıklamalar kısmında bulunan iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.